Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf coğrafya ders kitabı sayfa yüz altmış üçteki sınıf dışı etkinliği yapacağız arkadaşlar. Ee, ödevimize başlamadan önce arkadaşlar sesimden de belli oluyordur. Biraz rahatsızım. Ee, buna rağmen işte belki acil bu ödeve ihtiyacınız, bu sayfayı yapmanız gerekiyor olabilir diye, e, yapmak istedim. Sesimden de tekrar söylüyorum, anlaşılacağı üzere biraz rahatsızım. Kusura bakmayın lütfen sesimden dolayı. Ee, umarım ödev işinize yarar arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar ne demiş? Kare kodlardaki genel ağ adreslerinden yararlanarak herhangi bir ülkenin nüfus özellikleri ve uygulaması gereken nüfus politikalarını içeren bilgi görseli veya poster hazırlayınız demiş. Bilgi görseli veya poster. Ben bilgi görseli şeklinde düşündüm. Yani poster hazırlamadım sizler için. Ee, bununla ilgili aşağıda araştırma basamakları demiş. Ülkenin konumunu gösteren dünya haritasına yer verilir. Dünya haritasındaki konumunu gösteren işte ne demiş? Bunu hazırladım. Yani dünya haritasında Almanya'yı göreceksiniz. Ben Almanya seçtim bu arada, özür dilerim, onu da söylemeyi unuttum. Ben Almanya'yı çalıştım arkadaşlar. Burada Almanya hakkında yaptım araştırmamı. Nüfus miktarı ve yoğunluğuna yer verilir demiş. Evet, Almanya'nın nüfus miktarı işte yaklaşık seksen üç buçuk milyon, yoğunluğu kilometre kareye iki yüz yirmi dokuz kişi düşüyor yaklaşık olarak. Bunu da yer yaptım. Üçüncü soruda ne demiş? Nüfus yapısına işte cinsiyet özellikleri, kırsal kentsel eğitim düzeyi, çalışan nüfusun ekonomik faaliyetlere göre dağılımı vesaire, bunlara yer verilir demiş. Evet, verdim. Hatta çalışan nüfusun ekonomik faaliyetlere göre dağılımını grafikte gösterdim. Bunu da yaptık. Doğum oranı, ölüm oranı ve doğan nüfus artışına ilişkin tablo hazırladım arkadaşlar. Ee, kadın başına düşen doğum oranı ve ortalama yaşam süresine yer verilir demiş. Yaptık. Yıllara göre nüfus artış oranı ve miktarını gösteren grafiğe yer verilir. Evet, bunu da çizgi grafik şeklinde yapmaya çalıştım arkadaşlar. <clears throat> Bu da hazır, bu da mevcut. Nüfus piramidi eklenir demiş. E, Almanya'nın işte son yıllardaki iki bin yirmi yirmi bir o yıllardaki nüfus piramidini ekledim arkadaşlar. Onu bulabildim. Ee, ülkenin gelişmişlik seviyesi açıklanır demiş. Zaten tüm veriler bize ülke hakkında, gelişmişlik hakkında net bir bilgi veriyor ama biz yine de kısaca bununla ilgili de açıklama yaptık. Yani yaptım daha doğrusu. Ee, çok kısa, yani çok fazla anlatmaya gerek yok. Almanya zaten. Son olarak da demiş ki ülkenin uygulaması gereken nüfus politikasını gerekçeleriyle açıklayınız demiş arkadaşlar. Burada da yine verilere göre, nüfus piramidine göre, e, yapması gereken, uygulaması gereken nüfus politikası hakkında kısaca nüfus politikasını kısaca söyledik ve gerekçelerini de çok kısaca açıklamaya çalıştım arkadaşlar. Ee, Artık siz buradan işinize yarayanları alırsınız arkadaşlar. Umarım işinizi görür, umarım faydalı olur. Derslerinizde başarılar diliyorum. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.